Yaygın korku bir yatırımcı olarak dostunuzdur. Çünkü kelepir alımlara hizmet eder. İster çoraplardan, ister hisse senetlerinden bahsediyor olalım. İndirime girdiğinde kaliteli mal satın almayı seviyorum. Başımıza gelen en iyi şey büyük bir şirketin geçici bir sıkıntıya girmesi. Onları ameliyat masasındayken satın almak isteriz. Çoğu insan hisse senetleriyle herkes ilgilendiğinde ilgilenmeye başlar. Asıl ilgilenilmesi gereken zaman kimsenin ilgilenmediği zamandır. Popüler olanı alıp iyi kazanamazsınız. Düşük fiyatların en yaygın nedeni kötümserliktir. Bu bazen bir şirkete veya sektöre özgü olabilir. Böyle bir ortamda iş yapmak isteriz. Kötümserliği sevdiğimiz için değil, ürettiği fiyatları sevdiğimiz için. yirmi beş yıl boyunca çok çeşitli işletmeleri satın alıp yönettikten sonra Charlie ve ben işe ait problemlerin nasıl çözüleceğini öğrenmedik. Öğrendiğimiz şey onlardan kaçınmak oldu. Spekülasyon en kolay göründüğü zaman en tehlikelidir. İşleri basit tutun ve çitlere doğru sallanmayın. Hızlı kar vaat edildiğinde hızlı bir hayır ile yanıt verin. Yazı tura atanların yarısı ilk atışlarını kazanacaktır. Bu kazananların hiçbiri oyunu oynamaya devam ederse kar edeceği beklentisine sahip değildir. Fırsatlar karşınıza çıktığında bir şeyler yaparsınız. Hayatımda bir yığın fikrin ortaya çıktığı dönemlerde oldu. Uzun ve kurak dönemlerde. Gelecek hafta aklıma bir fikir gelirse bir şeyler yaparım. Gelmezse hiçbir şey yapmam. Para oyununu oynamak için gereken tek şey geçmiş tarih olsaydı en zengin insanlar kütüphaneciler olurdu. Bugünün yatırımcısı dünün büyümesinden kâr elde etmez. Tarihten öğrendiğimiz şey insanların tarihten ders almadığıdır. Para her şey demek değildir. Böyle saçma sapan konuşmadan önce çok kazandığınızdan emin olun. Bugün elinde nakit para bulunduran insanlar kendilerini rahat hissediyor ama hissetmemeliler. Neredeyse hiçbir getirisi olmayan ve değer kaybedeceği kesin olan korkunç bir uzun vadeli varlığı tercih etmiş durumdalar. Piyasa düşerken yatırımcılar kaybediyor şeklinde bir başlık okuduğunuzda gülümseyin. Bunu zihninizde piyasa düşerken yatırım yapmayanlar kaybeder ama yatırımcılar kazanır şeklinde düzeltin. Yazarlar bu gerçeği sık sık unutsa da her satıcı için bir alıcı vardır ve birine zarar veren mutlaka diğerine yardımcı olur. Mesele yağmuru tahmin etmek değil, mesele gemiyi inşa etmektir.
Önümüzdeki yıllar zaman zaman neredeyse tüm hisse senetlerini etkileyecek büyük piyasa düşüşlerine, hatta paniklere sahne olacak. Bu travmaların ne zaman yaşanacağını kimse size söyleyemez. Sermayeyi dağıtmak için en iyi fırsat işlerin kötüye gittiği zamandır. Korku iklimi gerçek yatırımcıların en iyi dostudur. Sadece yorumcular iyimser olduğunda yatırım yapanlar anlamsız bir güvence için ağır bir bedel öderler. Tanıdığım milyarderlere baktığımda paranın sadece işlerindeki temel özellikleri ortaya çıkardığını gördüm. Eğer paraları olmadan önce aptallarsa milyar dolarları olunca da aptal oluyorlar. Şirket için para kaybedersen anlayışlı olurum. Firmanın itibarından bir parça kaybedersen acımasız olurum. Benim yaşıma geldiğinizde hayattaki başarınızı gerçekten sizi sevmesini istediğiniz insanların kaçının sizi sevdiğiyle ölçeceksiniz. Zengin olacağımı her zaman biliyordum. Bundan bir an bile şüphe ettiğimi sanmıyorum. Çok fazla şeyi yanlış yapmadığınız sürece hayatınızda sadece çok az şeyi doğru yapmanız gerekir. Dürüstlük çok pahalı bir hediyedir. Ucuz insanlardan bunu beklemeyin. Wall Street, Rolls Royce'a binenlerin metroya binenlerden tavsiye aldığı tek yerdir. Bir arabanız olduğunu ve bunun tüm yaşamınız boyunca sahip olacağınız tek araba olduğunu düşünün. Elbette ona iyi bakacak, yağını gereğinden sık değiştirecek, dikkatli kullanacaksınız. Şimdi sadece bir zihniniz ve bir bedeniniz olduğunu düşünün. Onları hayata hazırlayın. Onlara özen gösterin. Zihninizi zaman içinde geliştirebilirsiniz. Bir insanın ana varlığı kendisidir. Bu nedenle kendinizi koruyun ve geliştirin. Eğer insanlığın en şanslı yüzde birlik kesimindeyseniz, diğer yüzde doksan dokuzluk kesimi de düşünmeyi insanlığın geri kalanına borçlusunuz. Başarılı insanlar ile gerçekten başarılı insanlar arasındaki fark, gerçekten başarılı insanların neredeyse her şeye hayır demesidir. Zamanınızı kontrol altında tutmalısınız ve hayır demediğiniz sürece bunu yapamazsınız. İnsanların hayattaki gündeminizi belirlemesine izin vermeyin. İş dünyasında en başarılı olan insanlar sevdikleri işi yapanlardır. Olağanüstü sonuçlar elde etmek için olağanüstü şeyler yapmak gerekmez. Bilirsiniz, aynı şeyleri yapmaya devam edersiniz ve aynı sonucu tekrar tekrar alırsınız. Bana kahramanlarınızın kim olduğunu söyleyin. Ben de size kim olacağınızı söyleyeyim.
Yaptığım en iyi şey doğru kahramanları seçmek oldu. Yatırımcılar heyecanlarının ve harcamalarının düşmanları olduğunu unutmamalıdır. Yapabileceğiniz en önemli yatırım kendinize yaptığınız yatırımdır. Neredeyse her gün oturup düşünmek için çok fazla zaman harcanması konusunda ısrar ediyorum. Bu Amerikan iş dünyasında çok nadir görülen bir şey. Ben okur ve düşünürüm. Bu yüzden iş dünyasındaki çoğu insandan daha fazla okur ve düşünürüm. Dolayısıyla daha az ani karar veririm. Her gün bunun gibi beş yüz sayfa okuyun. Bilgi böyle işler. Bileşik getiri gibi birikir. Hepiniz bunu yapabilirsiniz. Ama çoğunuzun bunu yapmayacağını garanti ederim. İnsan kendini ekonomik geleceğe en iyi şekilde kendi eğitimine yatırım yaparak hazırlayabilir. Eğer çok çalışır ve genç yaşta öğrenirseniz geleceğinizi güvence altına almak için en iyi koşullara sahip olursunuz. Hayatta büyük bir öğretmenim vardı, babam. Ancak mesleki açıdan Ben Graham gibi bir başka büyük öğretmenim daha vardı. Çok erken yaşta doğru temeli atacak kadar şanslıydım ve sonra temelde başka kimseyi dinlemedim. Her sabah aynaya baktım ve ayna her zaman benimle aynı fikirdeydi. Dışarı çıkıp yapmam gerektiğine inandığım şeyi yapıyorum. Başkalarının ne düşündüğünden etkilenmiyorum.